Evet arkadaşlar, az önce Minecraft oynuyordum. Ve Minecraft'ta ben normalde oturum olmadığı için sadece tek başıma oynayabiliyorum ama yerime sıfır sıfır nokta bir diye biri katıldı benim girdiğim sunucuya. Ve sunucuda ondan sonra bu tarz şeyler çıkmaya başladı hep. Sunucunun üzerinde sunucudan beni attı. Sence neden oluyor arkadaşlar, bilen var mı? sıfır sıfır nokta bir diye biri sunucuma girdi. Ondan sonra bir anda sunucuyu çökertti ve sunucuda her şey donuyordu. Ve tavuklar mamuklar her şey bana saldırıyordu. Tamam mı? Her videoya girip girdiğim zaman sunucuya bir anda yok oluyor. Her şey eski haline dönüyor. Bakın yine aynısı olacak. Gireceğim ya sunucuya, direkt her şey şey olacak. Neyse, girmiyor arkadaşlar, boş verin. Yani arkadaşlar sizce neden oluyor, bilen var mı? Yorumlara yazın eğer bilen var.